Genel af mı çıkacak? Bir süredir sosyal medyada ortaya çıkan iddialar sonrası mahkum yakınları bu sorunun cevabını merak ediyor. Peki, genel af düzenlemesiyle ilgili bir çalışma var mı? Genel af çıkacak mı? İşte merak edilen soruların cevabıyla ilgili detaylar. Genel af çıkacak mı? Sosyal medyada son günlerde ortaya atılan 2022'de genel af çıkabilir iddiaları sonrasında bu sorunun cevabı özellikle mahkum yakınları tarafından merak edilip araştırılıyor. Peki, 2022'de genel af çıkacak mı? 2022 genel af nedir, olacak mı ve son durum nedir? İşte merak edilen sorulanların cevabıyla ilgili detaylar. 2022'de genel af düzenlemesiyle ilgili iddialar bazı sosyal medya hesapları tarafından ortaya atıldı. Ancak konuyla ilgili herhangi resmi bir açıklama bulunmuyor. Bilindiği üzere genel af ancak TBMM'ye sunulacak bir teklif ve teklifin kabul edilmesiyle mümkün olabiliyor. Bu aşamada teklifi sunabilecek meclisteki siyasi partilerden ve Cumhurbaşkanından hiçbir açıklama gelmedi. Dolayısıyla henüz bir teklif olmadığı gibi genel afla ilgili bir çalışmanın sinyali de verilmedi. 020 yılı Nisan ayında AK Parti ve MHP gruplarının ortak hazırladığı infaz düzenlemesine ilişkin kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kabul edilen teklifle terör, cinayet, uyuşturucu, kadına şiddet ve cinsel suçlar haricinde, cezanın yarısı oranında infaz uygulandı. Milli İstihbarat Kanunu kapsamına giren suçlardan mahkum olanlar, kapsam dışında kalırken örgüt kuran ve yönetenlerin cezaları ile tefecilik yapanlar ile canavarca hisle kasten yaralama suçunu işleyenlere verilecek cezalar ise artırıldı. Kanun çıktığında hali hazırda hakkında hüküm bulunan yaklaşık 90 bin mahkum kanundan yararlandı. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte ilk hafta içerisinde 45 bine yakın mahkum da tahliye edilmişti. 2022'de genel af düzenlemesine yönelik herhangi resmi bir açıklama yok. Genel af ancak TBMM'ye sunulacak bir teklif ve teklifin kabul edilmesiyle mümkün olabilir. Siyasi partiler de, Cumhurbaşkanı Erdoğan da affa yönelik açıklama yapmadı. Af yasası en son 2020 yılı Nisan ayında AK Parti ve MHP gruplarının ortak hazırladığı infaz düzenlemesine ilişkin kanun teklifi, TBMM Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kabul edilen teklifle terör, cinayet, uyuşturucu, kadına şiddet ve cinsel suçlar haricinde, cezanın yarısı oranında infaz uygulandı. Milli İstihbarat Kanunu kapsamına giren suçlardan mahkum olanlar, kapsam dışında kalırken örgüt kuran ve yönetenlerin cezaları ile tefecilik yapanlar ile canavarca hisle kasten yaralama suçunu işleyenlere verilecek cezalar ise artırıldı. Kanun çıktığında hali hazırda hakkında hüküm bulunan yaklaşık 90 bin mahkum kanundan yararlandı. Teklifin yasalaşmasıyla birlikte ilk hafta içerisinde 45 bine yakın mahkum da tahliye edilmişti. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.